Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Super Fun Obby oynayacağım.
Super Fun Obby oynayacağız. Buradan karakterleri değiştirebilirsiniz. Alp değiştirdi. Can sen başladın mı?
Başladım.
Tamam. Değiştirmeyeceğim Alp. Hadi gel oynayalım. Çok eğlenceli bu. Niye böyle biraz ha kaybolan merdivenler var.
Hiç eğlenceli gözükmüyor baba.
Aa, bu artı hiç eğlenceli değil mi?
Hiç eğlenceli değil. Ben bile oynadım. Hiç eğlenceli değil.
<laughs> Ya ismi Süper Fan diyordu valla. İsmine
Süper Fan diyordu ama bu oyun beni böyle hiç mutlu etmedi.
ismine aldandık. Aa, ilk de geçtim. Valla hile gibi geçtim bak. Siz geçecek misiniz bakalım.
Nasıl?
Oğlum bu ikisi de hep
Hile, hani hileyle değil gerçek.
Oğlum bu hepsi geçiliyor ki bu. Ben de bir şey zannettim.
Birisi düşüyor mu zannettin?
Oo Allah. Kaç bölüm bu? 50 bölüm zaten. Hemen geçeriz. Sen ilerledin mi Can?
50 bölüm mü? İlerledim. 12. yerdeyim.
O zaman nasıl geçtin? Ne ara geçtin?
Hemen başladım ya.
Tamam dur geliyorum ben şimdi seni geçeceğim. Alp şu sen misin öndeki?
Geçemezsin.
Alp beni geçmiş ya.
İmkansız. İmkansız. 14. yerdeyim.
Hadi bakalım.
15.
15.
16.
Aslında ben yetişirim sana da Alp önümdeki merdivenleri sildi.
17. 18.
Ben de 15.
19 ve 20.
20 mi? Hile gibi geçersin. Aynen Alp sen.
Aynen aynen, evet evet.
Bayağı hile gibisin.
Baba da mı aynen aynen?
<laughs> Tabii tabii sana da aynen aynen öyle tabii.
Aha sen öyle san.
<laughs> Gel dur bakalım gel. Ben şimdi yetişeceğim sana oğlum. Ben şimdi sana yetişeceğim.
Oğlum imkansız. 21, 22.
Dondurmaların üstünde geçiyorum bak zıplıyorum.
Ben de soğuklara geldim. 23. Arkadaşlar Poppy Playtime Chapter 4 yakında çıkacak. 2024 yılında çıkacak.
Poppy Playtime mı?
Evet.
Korku oyun değil mi o?
Korku oyunu. Ama yine de korkanlar oynamasın.
Vay. Tabii.
Korkmayanlar oynasın.
Tabii korkanlar, etkilenenler oynamaz.
Eğer korkanlar oynasın neden biliyor musun baba?
Neden?
Çünkü sesi kapatsınlar.
Ama jumpscare'lar önemli, jumpscare.
Ha.
Sen nereye geçtin?
Düştüm ya.
Aha, şimdi geçeceğim.
Ya geçtim mi? Ay yine düştüm.
Oğlum burası çok kolay ya. Senin konsantrasyonun yok.
Hangisi? Benim konsantrasyonum var oğlum.
Yok.
Var ya. Bak geçtim seni.
Ben de.
Birinci olacak bu çocuk.
Ben de birinci olacağım.
Seni taktiğim, seni konuşturup oyalıyorum. Allah düştü.
Aha.
Ondan sonra geçiyorum.
Ben de seni oyalıyorum baba.
Bu ne? Bak bir şey çıktı. Sen de beni mi oyalıyorsun?
Evet.
Peki bir şey, size bir matematik sorusu sorayım o zaman.
Tamam.
İki tane kedim var benim.
Tamam.
Bir tane daha kedim geldi. Kaç tane kedim oldu?
Bir tane daha mı geldi?
Bir tane geldi.
Bir tane geldi. 3.
Aa, nasıl bildi?
Ya baba bu kolay soru.
Kolay soru mu?
Soru.
Alp sen beklemeyeceğim Alp.
Kolay soru ya.
Canı geçmem lazım.
Baba biri.
Daha mı zor sorayım? O zaman benim 7 tane elmam var.
Tamam.
2 tane daha elma aldım. Kaç tane elmam oldu?
9.
Yok artık. Nasıl bildin? Ha, şimdi düşeceksin aşağı. <laughs> Düş düş düş.
<laughs>
Düş düş. <laughs> Düşmedin ya.
Baba, arkanda köpek olduğunu söylüyorlar.
Efendim. Köpek mi?
Baba arkanda.
Hani bakayım nerede? Hani yok.
Bay bay.
Ya sen beni kandırdın.
Aha.
Ay arkadaş. Can, eğer mesela 45. bölüm geçtikten sonra tekrar 44'e dönersen oyunda bug varmış, seni hemen 50. bölüme yolluyormuş, son bölüme.
Ha ha evet evet.
<laughs> Aynen öyle, evet evet.
Aynen aynen yok.
Tabii tabii.
Tabi tabi yok ya. Yok. Yok abi yok.
<laughs>
Yaklaştık baba, ikimiz ilerliyoruz sonra değil mi?
Aynen. Bunlar bak sosis.
Sosis. Renk, rengarenk. Sevdim. Baba ben sosisle pipet yapma isim geliyor ya.
Tamam oğlum.
Sosisle.
Can aşağıda kaldın.
Ya baba.
<laughs> Ne oldu?
Baba.
Ne oldu? Dur. Dur dur. Ya Can ya. Niye bastın tuşlara? Ya dur.
Bay bay.
Ya çok kötü trolledin ya.
Ha.
Hiç yakışmadı sana. Olmadı şimdi.
Bitirdim, kazandım.
Sen şimdi kendine şampiyon mu diyorsun?
Kendime şampiyon.
Ayıp sana ya.
Aha.
Bekliyoruz Alp, gel.
Almış.
Bu ne?
Baklamda bir şey düştü de.
Tamam.
Aa, bu hızımızı arttırıyor. Ben baba ben 16 hızlıyım. 30 hızlıyım. 10 50 hızlıyım. 100 hızlıyım. Baba hazır mısın? Baba Apitoş sona gelip böyle.
Düşeceğim vallahi.
Baba Apitoş sona gelip değiştirmiş.
Bunda ne var bu kutunun içinde?
Öyle süreli o.
Aa, bence hiçbir şey yoktur kesin.
Hiçbir şey yok mudur? Yok, bir şey vardır ya.
Bence yoktur. Bekleyeceğiz mi 3 dakika bunu?
Bekle.
Gerçekten bence hiçbir şey yoktur ya. Boş boşuna bekleme.
Vardır ya, vardır.
Var mıdır?
Vardır.
Vay arkadaş.
Ben düştüm. Checkpoint'i aldım neyse.
Sende de 3 dakika mı o?
Ben de 3 dakika.
Aa, burada bir şeyler alabiliyoruz avatar.
Aa baba oradan karakterini değiştirebiliyorsun. Nereden nereye gir?
Aa,
Nereden girdin?
şurada bak. Nerede? Şurada avatar shop var burada bak.
Nerede?
Burada bak.
Ha, Avatar Shop'tan.
Hı-hı. Bundan ne alabiliriz?
Avatar Shop'tan. Baba aslında bedava alabiliyorsun.
Bedava alabiliyor muyuz?
Evet.
Aa, bu ne? Roblox ceket alayım mı?
Ben şey alacağım. Bir tane şey vardı ya. Neydi o?
Aa,
Top var. Toplar var. Face.
aldım. Bedava olanları alıyorum.
Trayon. Ha, Trayon'u dediğin zaman alıyorsun.
Aa, ha bunlar zaten bedavaydı normalde.
Normal hepsi.
Buradan da hazır giyebiliyorum. Şöyle biraz göklere uçayım. Alp neredesin sen? Şu Alp sen misin şu? Şu. Yo, bu sen değilsin.
Uy. Al şunu. Remove.
Alp ben seni göremedim. Bekliyoruz seni ama Alp.
Face.
1,5 dakika kaldı. 1,5 dakika sonra bu ödülde ne var acaba? Merakla bekliyoruz.
Evet. Baba bak ben ne yaptım. Aa, ben kendimi tavuk yapmıştım.
Aa, Alp gelmiş buraya.
Evet geldi.
Alp sen nereye geldin oğlum?
Safe yaptım. Tamam.
Sende de bir dakika mı bu Alp? Şuna baksana be.
Bakıyorum. Aa, bende 0 dakika.
Aç bak. Aa yok daha değil. Sende 55.
55.
55 50 saniye var sende. Bende de 56.
40 saniye.
Hadi bakalım. Açınca ne çıkacak? Ben de merak ettim.
30 saniye.
20 saniye.
Haritanın büyüklüğüne bak. Hop. Benim de 23 saniye.
5.
Bakalım bakalım. Bir şey çıkmazsa kesin trolldür ha, ben sana diyeyim.
10 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1, 0.
<laughs> Aç bakayım ne çıkacak sana.
Kıyım.
Sonra da ben çıkayım. E'ye basılı tut. Ne çıktı?
Bu çıktı.
Aa, uçan halı. Oğlum çıka çıka bu mu çıktı ya? <laughs> Evet güzelmiş uçan halı ya.
Çok güzelmiş ama.
Uçuyoruz. Bütün haritaları. Allah dur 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 düştüm.
Geçmiş şey ilkokul.
Ana düştüm ben. Düştüm. Gitti. Gitti uçan halım gitti. Ya. Hay Allah.
Ortaokul gitmiş iyi.
Sonlandıralım çünkü bitti artık.
Hayır, ya buradan gidiyorum.
Ha, video. Ha, sen de mi atacaksın onu?
Lise.
Tamam. Alp de kutuyu açacakmış arkadaşlar. Bir 30 saniye sonra.
Yoluna gidiş.
Benim uçan alım düştü ya.
Gitti. Maalesef.
Buraları hep kapatacağım. Karakter mi değiştirme? Hadi hangisini yapayım? Şu tipi mi alayım?
Bak flamingo yazsana.
Çiftçi olayım ben. Çiftçi.
Flamingo. Bak flamingo oldun.
Flamingo mu?
Baksana.
Çiftçi oldum ben ya.
Morfa bak. Niye mor?
Bastım. Olmuyor ki.
Aa.
Aa, bu ne değişik morflar mı burada? Oğlum benim niye böyle karakter?
Bak benim yüzüme bak. Ben flamingo olacağım.
<laughs>
Aa, flamingo kıyafetim var.
Flamingo.
Dün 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 dün. Lan, sakın bakmayın.
<laughs>
Ayıp lan. Ayıp. Ayıp. Sakın.
Niye? <laughs> Çıplaksın diye mi?
Sakın bakmayın.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Çıplak tipe bak.
Ana benim de gitmiş.
Senin de gitti. Uçan alın gitti mi?
Ben düşmedim ama ölmedim.
Morph yapınca gidiyor ya. Bütün itemlar gidiyor.
Ha.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz videomuzu izlediğiniz için.
Ama
Biz çok eğlendik bu hobide.
siz de eğlendiyseniz bu hobiye girebilirsiniz. Oyunumuzun adı Super Fun Obby.
Görüşmek üzere. Evet, Super Fun Hobby. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.